Herkese merhabalar. Bugün sizlere böyle sekiz dakikada yapabileceğiniz üç malzemeli bir sufle tarifi vereceğim. Çok lezzetli ve çok pratik bir tarif gerçekten. Hadi hemen yapım aşamalarına başlayalım. Evet, bugün sizlere üç malzemeyle sufle nasıl yapılır onu göstereceğim. Sadece sekiz dakikada pişiyor arkadaşlar. Çok lezzetli bir tarif. Hemen yapım aşamalarına geçelim. üç dolu yemek kaşığı kadar normal böyle kahvaltılık çikolata koyuyoruz. Daha sonra içerisine iki adet şöyle yumurtamı güzelce ekledim ve çırpma teliyle güzelce bu çikolatayla yumurtayı karıştırıyorum. Çok iyi karıştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Akışkanlığı bunlar sağlayacak. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Evet, şimdi yumurta ve çikolatamı güzelce karıştırdım. Bu aşamalarda hiç üşenmeden iyice çırpmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa akışkan bir kıvam elde edemezsiniz. Şimdi içerisine sadece iki yemek kaşığı kadar un ekliyorum ve iyice çırpıyoruz arkadaşlar. Çok güzel çırpmanız gerekiyor. Hadi bakalım. Kolumuza kuvvet. Gayet güzel bir şekilde çırpalım. Evet, artık yeterli. Şimdi yapacağımız suflelerimizi ben şu şekilde cupcake kalıpları kullanıyorum. Bunlara çok güzel oluyor. Kaç tane çıkacağını bilmiyorum arkadaşlar. Sizlere göstereceğim şimdi. Şimdi şöyle bir kaşık yardımıyla güzelce dolduracağım. Kaç tanesi çıkarsa. Evet, şimdi bu şekilde şöyle dört tane çıktı arkadaşlar. Şimdi iki yüz derece önceden ısıttığım e, fanlı ayardaki, alt üst ayardaki fanlı fırında yaklaşık sekiz dakika kadar pişireceğim. Eğer ki çok akışkan sevmiyorsanız on dakika tutabilirsiniz. Fakat fazla tutmayın. Ben yaklaşık yedi sekiz dakika kadar tutacağım. Evet, şimdi fırınıma gönderdim. Kapağını kapatıyorum ve yedi sekiz dakika sonra sizlere kıvamını göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi suflelerim tam sekiz dakikada pişti. Şimdi sunum tabağıma alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şahane görünüyorlar arkadaşlar. İçi çatlak, böyle sallanıyor. Şimdi ben üzerine şöyle antep fıstığı Kırıkları koyacağım. Sizler istediğiniz şekilde süslemeler yapabilirsiniz. Pudra şekeri serpebilirsiniz. Meyvelerle süsleyebilirsiniz. Veya benim gibi böyle Antep fıstığı koyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yakından göstereceğim. Çok lezzetli görünüyor ve çok pratik bir tarif gerçekten. Evet, şimdi size bir de ben kıvamını göstermek istiyorum. Ben sekiz dakika pişirmiştim dediğim gibi arkadaşlar. Ee, şimdi sizlere bunun kıvamını göstereceğim. Şöyle iç kısmına batırıyorum. Görüyor musunuz? Akışkan, şahane, lezzetli bir tarif yaptık. Denemenizi mutlaka tavsiye ettiğim bir sufle tarifi. Denerseniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalıma destek olmak için abone olup bildirim kısmını açarsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.